Aldı be. Aldım. Oo, sanki iyi boya benziyor. Oo, yanımdan yakalamışım. Çok zarar vermese bari. Dur, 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 dur. Dur, çıkartma dikenlerini. Sakin ol. Hı. Böyle vurunca koca bir şey zannettim seni ha. Hadi bakalım. İyi davran kendine. Aldım. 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 Bu da çılgın bir şeye benziyor. İyi de basıyor. Hadi bakalım ne gelecek. İyi basıyor. Evet. Bu da şimdiye kadarki aldığım büyük boylardan. Yani daha çok büyüklerini alan var. Ama bu merada yok. O balık bu merada değil. Biz de bunlarla yetineceğiz. Dostlar. Salki yaşasın. Oğlum yanlış geliyor lan. Şşt.